Bir sabah uyanıyorsunuz ama evden çıkamıyorsunuz çünkü binayı böcekler sarmış. Kulağa film sahnesi gibi gelse de bu şu anda Türkiye'de gerçekten yaşanıyor. Adapazarı'nda bir apartmanı kahverengi kokarca böcekleri sardı. Olay kısa sürede Karadeniz'e, oradan da Marmara'ya sıçradı. Şimdi herkesin aklında aynı soru. Bu böcekler Türkiye'nin tamamına yayılır mı? Kahverengi kokarca Asya kökenli istilacı bir tür. İthalat ve ticaret yoluyla ülkemize taşındığı 2017'den beri hızla çoğalıyor. Dayanıklı, çok iyi uçuyor ve sonbaharda sıcak yer arıyor. Yani evler onun için mükemmel bir kışlık yuva. En büyük zararını ise tarımda veriyor. Fındık, mısır, domates, patlıcan tam 300 farklı ürünü emerek kurutuyor. Bitkinin öz suyunu çekiyor, kaliteyi düşürüyor, ekonomiyi vuruyor. Peki neden kokarca? Çünkü rahatsız edildiğinde dayanılmaz bir koku salıyor. O yüzden kesinlikle ezmemelisiniz. Ayrıca alerji de yapabiliyor. Sadece uzaklaştırmakta fayda var. Şu anda Tarım Bakanlığı ekipleri alarmda. Bazı bölgelerde bu böcekle savaşması için samuray arısı adı verilen doğal düşmanlar doğaya salınıyor. Ama uzmanlara göre bu uzun soluklu bir mücadele olacak. Evde korunmak için alınabilecek en basit önlemler kapı ve pencereleri kapatmak, sineklik takmak ve özellikle akşamları ışıkları açık bırakmamak. Çünkü ışığı gördüklerinde doğrudan içeri hücum ediyorlar. Ve en önemlisi, eğer bu böcekleri evinizde veya bahçenizde görürseniz Alo 180'i ya da Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü arayın. Çünkü durdurulmazsa ekosistemimizi tehdit eden ciddi bir krize dönüşebilir.